İşte Allahu Teala bu ayette buyuruyor ki, işte ayatı tekviniye dediğimiz budur ki yeryüzünde ve gökte ne varsa yaratılmış olan her şey birer ayettir. Neye ayet, neye işaret, neye alamet, neyi gösteriyor bize? Bunların hepsini var eden bir zatı, yani Allahu Teala Hazretlerinin varlığını, birliğini bize gösteriyor. Sonsuz kudret sahibi olduğunu, her şeye gücü yettiğini gösteriyor. İşte onlardan bir tanesi de okumuş olduğumuz bu Ra'd suresi ikinci ayeti kerime. Mevla buyuruyor ki gökleri direksiz olarak yükseltti. Hangi kudret bunu yapabilir muhteremler? Hiçbir kudret yapabilir mi? Yapamaz. Bak daha uzayı keşfedemedik. Ben böyle bir sohbette böyle dedim. Biliyorsunuz bu sohbetleri YouTube'da, Instagram'da falan paylaşıyoruz. Bir tanesi altına yorum yapmış. <laughs> Demiş, ahmak demiş. Ahmak hoca demiş bana. Tamam mı? Onu demiş, Amerikalılar demiş, keşfetti demiş, tamam mı? Sen daha hala neredesin? Ya mübarek adam. Daha hala daha insanı keşfedemedik. İnsanı. Şu an teknoloji bu kadar ilerlediği halde, dünya teknolojide nerelere geldiği halde daha hala insan kendini keşfedemedi. Her gün göz için bir yenilik bulunuyor. He? Her gün, her gün. Tamam mı? Daha uzayın nesini keşfettik? Daha hiçbir şeyini keşfedemedik. Uzay dediğimiz nedir? Koca bir feza. Ne kadarını keşfettik? Daha dünyaya ışığı ulaşmamış yıldızlar var. Neler var neler. Tamam mı? Ama insan zavallı. Her gün bakın her gün bir yenilik son bulmadı. Bilim son buluyor mu? Her gün bir şey bulunuyor, öyle değil mi? Niçin her gün bir şey bulunuyor? Çünkü Allah'ın kudretinin önüne geçilmez. Onun sınırı, ucu bucağı yok çünkü. Bak koca bir gökyüzü, tamam mı? Direksiz Mevla buyuruyor ki onu yükseltti. Ne acayip bir şey. Bunu hangi kudret yapabilir muhteremler? Hiçbir kudret yapamaz. Hiçbir kudret yapamaz. Sümme steva aleler. Sonra Mevla devamla buyuruyor ki sonra da böyle gökyüzünü yükseltti. Tamam mı? Ondan sonra arşa da şanına yakışır bir şekilde istiva etti. Bu ayette nasıl ki surenin ilk ayetinde Elif, Lam, Ra'yı okuduğumuz zamanda dedik ki müteşabih ayetlerdendir, manasını Rabbimiz bilir. İşte bu da sümmesteva alel arş ayeti kerimesi de arşa Allah istiva etmiştir ayeti de bu müteşabih ayetlerdendir. Onun için burayı da geçiyoruz.